iki bin yirmi yılının sonunda çıkan bu diziyi geçtiğimiz haftalarda fark edip izlemeye başladım. Sırf başrolünde Kwon Sang-woo var diye izliyorum. Kendisini çok severim ama bazen oynadığı dizileri seçme konusunda şanssız seçimler yapmıyor değil. Neyse, konumuz Delayed Justice zaten. Sang-woo'nun kariyer seçimleri değil. Gerçi Delayed Justice ismi gibi bir dizi. Neden derseniz dizinin ikinci başrolü Bae Sung-woo dizinin sonlarına doğru kovuldu. Evet, şimdilik ben bu videoyu çekerken kovulma sebebi içkili araba kullanması. Belki Kore kültüründe bu çok ayıp ve aşağılık bir şeydir, bilemiyorum. Olayları detaylıca bilen varsa detayları yorum kısmına yazsın lütfen. Ama sadece içkili araba kullanma nedeniyle bu adamın diziden çıkartıldığını düşünmüyorum nedense. Malum Kore'nin sinema ve müzik sektöründe büyük skandallar ve intihar girişimlerini hepimiz görüyoruz ve okuyoruz. Neyse, abimizin yerine Jang Woo-sung geldi de boşalan rolü güvenli ellere verdiler diyebilirim. Bu mevzuyu fazla bulandırmadan Delayed Justice dizisine geçelim. Dizinin ana kahramanlarından bir tanesi lise mezunu olan ve daha sonra Kore'de baro sınavlarına girip avukat olan Park Tae-yong. Bir diğeri ise hiçbir işe tutunamamış, sulu gözlü sayılan taşralı bir gazeteci olan Park Sam-soo. Taşralı dediğimde üniversiteyi öyle bir yerde bitirmiş olması nedeniyle meslektaşları tarafından aşağılanması nedeniyle söyleniyor. Dizinin Kore'de gerçekten de yaşanan önemli mahkeme vakalarına göz atıyoruz. Bunlar genellikle suçsuz yere hapse girme, yanlış mahkeme kararları gibi işler olarak gözükse de elbette dizide işlenen konu bu kadarla sınırlı değil. Oldukça ciddi ve önemli detaylı olaylar da var diyebilirim. Ve bu olayları çözmek ise bu ikilimize kalıyor. Her çözdükleri veya çözmeye çalıştıkları vakalar ise işler daha da ilginçleşiyor ve derine iniyor. Açıkçası ben iki bin yirmi bir yılında izlemeye başlasam da diziyi fazlasıyla beğendiğimi söylemem gerek. Benim Kore dizi ve filmlerinde en çok aradığım şey hikaye örgüsüdür. Ve bu dizi hikaye örgüsünü oldukça iyi bir biçimde beceriyor diyebilirim. Özellikle hikayedeki bazı detayları görünce ya bunlar Kore'de de mi yaşanıyormuş diyeceksiniz, emin olun. Delayed Justice herkese hitap eden bir yapım. Eğer bir süredir Kore dizisi izlemiyor veya Kore dizilerinden de uzak kaldıysanız bu diziyle güzel bir başlangıç yapabilirsiniz diyebilirim.
김강우 변호사가 왜 강철우 시장이랑 같이 올 것 같아요? 생각났습니다! 뭐? 이것들이 진짜! 그러니까!